Öğretmenlik mesleğinin itibarını hedef alan bu ucube yasaya karşı mesleğimiz onurumuzdur diye haykırmak için bugün seksen bir ilde alanlardayız. Yasa geri çekilinceye kadar, itibarımızı yeniden kazanıncaya kadar vazgeçmeyeceğiz. Mücadelemizde bizi yalnız bırakmayan Konfederasyonumuz Birleşik Kamu İş'e bağlı sendikalarımız, Büro İş Bursa Şube Başkanı Sürmeli Selçuk Söğüt ve yöneticileri, Genel Sağlık İş Bursa Şube Yönetim Kurulu üyeleri, Atatürkçü Düşünce Derneği Bursa Şube Başkanı Nedret Yayla ve üyeleri, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilleri Sayın Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Sayın Erkan Aydın ve Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Örgütü yöneticileri bugün de aramızdalar. Dayanışmaları ve destekleri için çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Dün özlük ve ekonomik talepleri için Ankara'da basın açıklaması yapmak isteyen öğretmenlere açık bir faşizm uygulanmıştır. Faşizmi bir kez daha kınıyoruz. Öğretmen biterse gelecek biter. Bizler Cumhuriyet aydınlanmasının ve onun önderi baş öğretmenimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün ve devrimlerinin yılmaz savunucusu eğitimcileriz. Bizler geleceğin mimarlarıyız. Bizler öğretmenleriz. Öğretmenlerin yeni ünvanlara değil, insanlık onuruna yaraşır bir ücretle çalışmaya, liyakatsizce atanan yöneticilerinin mobbinglerinden ve keyfi soruşturmalardan kurtulmaya, anayasal bir hak olan güvenceli istihdama erişmeye, uydurulmuş kriterlere değil, kıdeme göre ücret artışı almaya, öğrencilerini iktidarın sırtını sıvazladığı tarikatlerin elinden almaya ihtiyacı vardır. Öğretmenin eve boynu bükük, sınıfa düşünceli bir şekilde girmemeye ihtiyacı vardır. Milli Eğitim Bakanı'nın itiraf ettiği üzere yandaş sendikanın sınavsız olmasın diye akıl verdiği bu meslek kanununa karşı sendikamız ilk günden beri itirazı en güçlü örgütleyen adres olmuştur. Tüm eğitim sendikalarına çağrı yaptık. Mecliste kanun görüşülürken öğretmene parmak sallanmayacağını en net biçimde anlattık. Milli Eğitim Bakanlığı'nın telefonlarını, maillerini raporlarımızla kilitledik. Defalarca basın açıklaması yaptık. Şimdi bu kanun hala duruyorsa bilinsin ki biz de durmuyoruz. Mücadelemizin yoğunluğunu artırmaktan da, üretimden gelen gücümüzü kullanmaktan da geri durmayacağız. Öğretmene saygı, öğretmenliğe itibar istiyoruz ve alacağız. Unutulmasın ki bu sadece öğretmenlik için verilen bir mücadele değildir. Öğretmenin itibarlı olmadığı bir eğitim sisteminin itibarı olmaz.
O yüzden çocuğu için itibarlı bir eğitim, ülkesi için itibarlı bir eğitim sistemi isteyen tüm yurttaşları, Truva atını aratmayan bu meslek kanununa karşı verdiğimiz mücadelemize desteğe davet ediyoruz. Hayatımıza sokulan bu garabet, öğretmenlik meslek kanunu değil, öğretmenlik mesleğini bitirme kanunudur. Öğretmen biterse gelecek biter.